Ben de muhafız gibi duruyorum ya.
Müzeyyen ve Hasan Turan kardeşlerim, Allah hepinizden razı olsun. Biz Niamey'den 100 kilometre uzaklıkta bir köydeyiz. İnanır mısınız, bu insanlar çok perişanlar, suya çok ihtiyaçları var. Ama inanır mısınız, Allah hepinizden razı olsun. Yani çok memnunlar. Önce çamur su içiyorlardı. Şu an şimdi çok berrak suyumuz var. O su içiyorlar. Allah hepiniz çok çok dua ediyorlar. Allah hepinizden razı olsun. Millet. İnşallah yok.